Virüs bu hızla e, yayılmaya, çoğalmaya devam ederse e, bir Türk varyantının ortaya çıkma ihtimali yüksek. Aslında bütün varyantlar ya da mutasyonlar virüsün hayatta kalma çabası. Onun için biz bu sirkülasyonu, bu aşının etkinliğiyle kırmazsak hastalık daha çok insanı enfekte etmeye devam edecek ve çoğalacak ve böylelikle yeni mutasyonlar ortaya çıkabilecek.
Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanı Profesör Doktor Reşat Özaras, dramatik şekilde artan vaka sayısının yeni bir varyanta yol açabileceği uyarısında bulundu.
Bu mutasyonun ortaya çıktığı yerle, popülasyonla ya da şehirle e, anılıyor. Doğrusu biz böyle bir isimle e, bir şehrimizin ya da ülkemizin anılmasını istemeyiz. Bunun da tek yolu bu e, aşı sirkü-, aşı ile beraber bu sirkülasyonu kırmak ve hastalığı kontrol altına almak.